Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ikinci müzik. He, babamla, babamla şimdi arabaya geliyor. Gelsene. Şimdi o müzik han geldi dostlarım. Birazdan kuşumuz ötüyor. Bizim kuşumuz yine sudaydı. Şimdi o büyük han geliyor.
Dur dur dur. Şunu alayım.
Kartal.
Dur şunu alayım bekle.
Ve baba, o da, ve baba, o da, ve,
Bak o da, kam o da kamerada. Hı, dur.
ve sen kork.
<laughs>
<laughs> Bana çarptı.
Videomuzu sabotaj ediyor. Hadi.
Ama baba bir sefer uzun ha.
Tamam.
Baba, baba. Şimdi baba sen tek başına yap.
Tamam.
Şimdi baba sen yapsın. Sen ne yapsın? Ama bana.
Yavaş yavaş. Gel bakalım gel.
Geliyorsun baba. Geliyorsun. Kartal gibi bana saldırdı değil mi?
Evet.
Hayır baba bir daha yap. Bir daha. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli yaptı.
Eğlenceli de ama durmuyor işte, olmuyor.
Harmandalı. Harmandalı Zeybeği, Ege'de oynanan ve çok bilinen bir zeybeği. bin dokuz yüz on altı yılında Çanakkale'de Ahmet Yekta Madran tarafından notalandığı bilinmektedir.
Şimdi ben yok.
Oyun, yörenin kendine ait karakteristik özelliğine göre değişiklikler gösterir. Harmandalı oyun adımları sırasıyla gezinleme, hazırlık, düz, selam,
Baba devam etsin hadi.
Sen biraz şey yap. Sen biraz oyna, ben şu kuşu bırakayım da geliyorum.
Allah çocuklar kamerayı düşürmüşsün be. He. Şimdi başlıyor bakalım. Yalnız siz, size bir kamera çevirdim. He. Şimdi o an. Arkadaşlar babam yok çünkü gün kuşu bırakıp geliyor şimdi. Şimdi babam beni izlesin. Bak sen de beni izle. Şimdi buradaki tek başıma müziğim en güzel müzik. Yani en son müziği anlatıyorum. Ve herkes